Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Mükemmel bir video ile daha karşınızdayım. 10 yılın hatırına, yani belki bir sonraki 10 yıl sonra olur diye düşündüğüm bir video ile daha karşınızdayım. GTA 6 trailer çıktı bildiğiniz üzere. Ve buna tepki vereceğiz ama bu sefer tek değilim. Sol üstte Deniz'i göreceksiniz biraz da fragmanı ilk açtığım an. Çünkü beraber yapamıyoruz. Çünkü Discord'dan bağlamaya çalıştık. Ekran yansıtarak yapabilirdik beraber video çekebilmemiz için. O da olmadı tabii. Daha iyi fikirleriniz varsa onları da belirtin. Diğer videolarda kullanırız aga. Onun kamerası var, benim kameram yok. Ben telefondan çekiyorum videoyu. O da kendi kamerası var. Laptop kullanıyor ya, o yüzden. Onu da birazdan sol üstte bir yerde göreceksiniz. Deniz'i tanımayanlar için Resident Evil ve öncesinde çektiğim birçok videoda Deniz var. Onun da kanalına abone olursanız seviniriz. God of War serisi falan var. İşte GTA 6'nın trailerı ile ilk defa izliyorum. Zor tuttum kendimi amına koyayım. Ve başlayacağız birazdan. Arkadaşlar burada bir plak patlaması bekliyorum. Aşağıdan kanalıma abone olmayı like atarsanız çok ama çok sevinirim. O zaman let's go.
Başladık. Aa, oğlum bu ne grafik lan.
Anı. Oğlum renklendirmeler çok iyi lan.
Sonunda geldi ya. Lucia.
Do you know why you're here?
Uf.
Bad luck, I guess.
Ananı satayım.
Oğlum ne diyeyim amına koyayım, yüz grafikleri falan çok iyi olmuş.
Oğlum grafiklere bak lan. Rockstar Presents.
Yani dıştan bakınca öyle, uzaktan bakınca.
Rockstar Games oğlum. Oğlum bu ne oğlum? Grafiklere bak. Oh, her şey güzel oğlum.
Millet sahilde. NFC'ler çok gelişmiş diyorlar yapay zeka desteğiyle.
Gece kulübü falan, grafikler detay, ananı, gece hayatı mükemmel abi ya.
Ah ulan ah Vice City.
Sonunda beklediğimiz oyun geliyor ya, yıllardır beklediğimiz.
Gece hayatı falan bayağı gelişmiş.
Kızın saçları, her şey çok detaylı.
Abi grafiklere bak amına koyayım ya.
Vice City.
Vice City. TikTok eklenmiş.
Vice City oğlum, timsah ne yapıyor lan? Vice City'de geçecek sanırım.
O gerçek olaydı bu arada.
Miami'de de geçecek. Polise giriyoruz.
Abi detaylara bak ya, güvenlik kamerası falan. Abi şu karı yakıyorsun be.
Mükemmel.
Look who's back.
O ne lan? Ne yapıyor lan tek elinde çekiçle?
The only way we're gonna get through this
Evet, sen burada erkek karakter.
Lucia. Ana karakterimiz Lucia.
is by sticking together, being a team.
Motorlu çeteler falan mükemmel.
Diğeri de sevgilisi falan oluyor herhalde ya da eşi mi ne?
Mükemmel abi, her detaya kadar yapmışlar. Sonunda bekledik ya.
Trust?
Ve GTA 6'nın logosu nasıl olacakmış?
Soygunsuz GTA olmaz. GTA ülke olsa anayasanın ilk maddesinde yazar.
Böyle mükemmel mükemmel.
Aha GTA'nın logosu.
Ananı sikeyim.
Oğlum. Bir şey diyeyim mi?
2025 ne oğlum?
Oğlum 2025'e kadar ölür müyüz kalır mıyız lan anasını satayım. Ama abi fragman mükemmel olmuş. Yani diyebileceğim sanki beklediğimiz şeye değecek bir oyun gibi geliyor bana, fragmanlar olsun, detayları olsun. Online kısmında sanırım bir şey yoktu. Sadece hikaye üzeri bir fragmandı. Bir bakayım. Hikayeyle alakalı bir şey yoktu sanırım. Ben açıkçası beğendim. Bakalım. Herhalde zaten bu fragman bir, evet. Herhalde daha fragmanlar yayınlanacak 2004'ün ortalarında falan. Bu zaten ilk fragmandı. Siz nasıl beğendiniz? Siz nasıl buldunuz fragmanı? Sizin de yorumlarınız değerli bizim için. Yorumlara bekliyorum sizi. Görüşürüz. Bay bay.
Grafikleri müthiş. Yani uzaktan bakınca, yani hiç detayına kadar bakmadığımda grafikler müthiş görünüyor. Ki detayına girsek çıkamayız herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Valla müthiş bir oyun bizleri bekliyor. 2 yıl var. 2025 yazıyordu. Ben ana karakterin kadın olmasına karşıyım bir kere. <laughs> Çünkü GTA'nın ikonikleşmiş tüm ana karakterlerin hepsi erkek. Tommy Vercetti, CJ, Niko Bellic, Franklin, Michael, Trevor. Umarım şaşırtır bizi Rockstar ki birçok kez şaşırttı. Umarım bunda da şaşırtır. Tommy Vercetti ile ilgili bir gönderme olmasını çok isterim. İdol karakterim Tommy Vercetti'dir. Vallahi aga, artık 2025'e kadar bekleyeceğiz. Herhalde dünyanın en uzun yılı 2024 olacak ama. Keşke bir sürpriz yapsalar 2024'te çıksa. Bu trailer 2'de tahminimce senenin 2024'ün ortalarında veya başlarında çıkar. Ben 2025'te çıkacağını yani öyle tahmin ediyorum, tamam da öyle sonlarına kadar falan bekletmezler diye düşünüyorum. Hani şu uzaktan baksan oyun hazırmış gibi görünüyor. Tabii çeşit çeşit bug'lar, sorunlar çıkacak. Onlarla uğraşırlar bence, paketlerler PlayStation 5 ve Xbox Series X'e. Ben öyle düşünüyorum. Valla en ince detayına kadar her şey düşünülmüş olduğu söyleniyor. Ki güvenlik kameralarını falan gördünüz. Daha uzun yorumumu Twitch'te falan yayın yaparken söyleyeceğim. Neyse arkadaşlar. Bu 2 yılın geçmesini bekleyeceğiz ama tabii kaldıracak bir sistemimiz var mı? Yok, zaten bilgisayarda sonradan çıkıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. 2025'te görüşmek üzere.